Herkese merhaba, umarım çok iyisinizdir. Bugün deste seçmeli bir açılım yapacağız. Ve sadece aşk konusunda değil, ne duymanız gerekiyorsa sanki size özel bir açılımmış gibi olmasını istiyorum. <clears throat> Buna niyetle kartlarımı karıştıracağım ve destelerimi hazırlayacağım. Lütfen size saygı duymayan ve sizi düşüren, aşağıya çeken insanlardan uzaklaşın, kurtulun onlardan. Özellikle şu sıralar kendinizi iyi hissetmiyorsanız, yani ve insanlar yüzündense bu, size sesleniyorum. Artık lütfen güzellikleri reddetmekten, hayatın tadını çıkarmayı reddetmekten vazgeçin. Çünkü güçlü kalmanız lazım. Her yaşadığınız anın, saniyenin keyfini ve tadını çıkarmanız lazım. Hayattasınız, bazı şeylere takılmamanız gerekiyor. Yoksa mutsuz olursunuz. Yani kendi kendinizi mutsuz edersiniz. Biraz fark edin. Bir takım insanları hayatınızda tutmak için bu kadar çaba harcamayın. Kendinizi harcamayın. Kendi değerinizi ve kalitenizi düşürmeyin. Siz kendinize ne kadar saygı duyarsanız insanlar da size o kadar saygı duyacaktır ve değer verecektir. Bunu fark edeceksiniz. Yani enerjinizi de lütfen endişeler, korkular, saplantılar, takıntılar yerine kendinize, kendiniz için ve inanmak için harcayın. Çok dolu bir enerjiniz var. Bakın her gün, her güne başlarken yeni enerjilerle doluyorsunuz. Bunu her gün geçmişe takılı ya da bazı şeylere takılı ve saplantılı şekilde kullanmamanız gerek, tamam mı? Hadi bakalım. 3. Bu arada sesim yorgun geliyorsa kusuruna bakmayın. Aslında bayağı enerjiyim ama yeni kalktığım için sesim böyle çıkıyor olabilir. Çünkü gün boyunca yapacak işlerim var. Videomuzu erkenden çekmek istedim. İki kart geldi, tamam. Şöyle. Ve son iki destemden de alacağım kartlarımı. Siz de konularınıza yoğunlaşabilirsiniz bu sırada. Siz ne kadar yoğunlaşırsanız o kadar size özel bir açılımmış gibi olacaktır. Ve son deste.
Tamam. Üzerlerine obje koyacağım. Yine her zamanki objelerim. Objelerimi değiştirmek istemiyorum. Bu arada sesim az geliyorsa videoyu kapatabilirsiniz. <laughs> Çünkü 3-4 tane mikrofon ve kulaklık değiştirdim. Hatta telefonumu bile değiştirdim. Artık yapacak hiçbir şeyim yok. Sizin telefonunuzun sorunu ya da belki dinlememeniz gerekiyor. Bunun sorunu olabilir. İkinci desteğe kaplan gözü sarkaç. Birinci desteğe de ametist taşını koyuyorum. Odaklanıp seçebilirsiniz. Ben de o sırada şu desteği bir tütsülemek istiyorum. Dediğim gibi sesim gelmiyorsa lütfen dinlemeyin. Bir daha yorumlarda sesim gelmiyor. Bunu duymak istemedim. Görmek istemedim. Tamam. Tüm negatif enerjiler, sizi düşüren şeyler, olumsuzluklar buradan aksın gitsin. Tamamen size niyetle bir açılım olsun. Odaklandıysanız ben birinci desteğiyle yani ametist taşıyla başlıyorum. İkinci destemizi kenara alalım. Ametist taşını da şuraya koyalım. Şöyle bir bakalım. Kupa altılısı, kupa yedilisi, para dokuzlusu, ermiş, para dörtlüsü, ikilem, karşıtlık, ayaz, asma yaprağı, tüy, zümrüt anka. Bakın sizin geçmişten getirdiğiniz ya da geçmişten beri, belki çocukluğunuzdan beri tanıdığınız ya da karmik bir ilişkiniz olan birisiyle ilgili bir konunuz var. Yani bu kişiden kişiye farklılık gösterecektir. Bazısı için uzun zamandır tanıdığı, bazısı için çocukluğundan beri tanıdığı, bazısı için özlediği birisi. Uzun zamandır düşündüğünüz ve kafa karışıklığı yaratan birisi gündeminizde. Ve bu insan sizin kendi içinizde çok fazla karmaşa yaşamanıza, belki 6 aydır, belki 6 haftadır, 6-7 haftadır, böyle 6-7'li zamanlardır geçmişten kafanı karışıklığı yaşamanıza sebep oluyor ve bu insana özlemi duyduğunuzu görüyorum. Kendisinin de karşı tarafın da kafası aynı zamanda çok karışık ama bu insan size, artık bu insan kimse karamsarlık etkisi yaratmış ve çok durgun ve pasif bir süreç içinde olduğunuzu, uzun zamandır böyle bir süreç içinde olduğunuzu görüyorum. Ama şimdiki zamanda kendinizi biraz daha toparlamış olarak gözüküyorsunuz. Yani maddi anlamda hem toparlamışsınız hem biraz bolluğunuz artmış ve artık yeni bir şeyler umut ediyorsunuz. Evet, geçmişten getirdiğiniz bir sorun var, bir sıkıntı, özlenen birisi var.
Ama güncelinize baktığımda umutlarınız çok fazla. Ya bu kişiye dair umutlarınız ya da artık kendinize yeni bir hayat kurma konusunda umutlarınız ve burada eğer özellikle para konularını soruyorsanız bu konuda bolluk içinde olduğunuzu görüyorum. Ya bolluk size doğru akacak. Yani bir şekilde maddi ve manevi olarak ihtiyacınızın karşılandığı bir dönemin içine doğru giriyorsunuz. Enerjiniz yükselmeye başlamış. Özellikle geçmişten beridir gelen bu karmaşayla ve pasif sürecin ardından beri. Ve yakın geleceğinize baktığımda da biraz daha ruhunuzun sesini dinlediğiniz ama maddi konularda cimrileştiğiniz, yine de aldığınız fırsatlar ve tekliflerle bir ferahlama yaşayacağınız, özellikle şöyle söyleyeyim ben size, 1-9 hafta arasında duygusal ihtiyaçlarınız karşılanacak. Kim tarafından bilmiyorum ama artık bir rahatlayıp ferahlamış olacaksınız. Çoğunuz için şu geçmişten getirdiğiniz kişiyle ilgili, özellikle aranızda buluşanlar varsa bu insanla, bu kişiyle ilgili kesinlikle bir rahatlama yaşanacak. Maddi konularda biraz daha tutucu davranacağınızı görüyorum. Ama artık dileklerinizin olduğu tarihli bir zamana girdiğinizi gösteriyor burada Zümrüt Anka bize. Yani zaten bu konuyla ilgili de şu an güncelinizde umudunuz var. Hadi aşk mesajlarımızdan sizin için devam edelim. Gerçek aşk, yanlış anlaşılma, geçmişi geçmişte bırak. Bakın burada evet belki bu insan, eskiden beri düşündüğünüz insan sizin için gerçek bir aşk olabilir. Saf bir şekilde, temiz bir şekilde sevmiş olabilirsiniz. Ama aranızda anlaşmazlıklar ve yanlış anlaşılmalar olabilir. Belki de siz kendinizi yanlış anlattınız ya da yanlış anlaşıldınız. Ama artık bu geçmişteki insan, bu karmaşa yaratan insan geçmişte bırakılması gerekiyor. Buranın enerjisi bitmiş olabilir. Girişte bir konuşma yaptım. Bakın <laughs> dedim ki, hep girişte yaptığım konuşmalar çıkıyor. Dedim ki enerjinizi geçmişi düşünerek harcamayın. Bu geçmiş, bu karmaşa yaratan geçmiş, kafa karışıklığı yaşatan geçmiş sizin enerjinizi çok fazla yiyip bitiriyor olabilir. Bakın çok yakın bir zamanda 1-9 hafta arasında sizin dileklerinizin olacağı tarihli bir zamana giriş yapıyorsunuz. Hem de ruhsal anlamda büyüdüğünüz. Bunun için bazı şeyleri geçmişte bırakmanıza dair gereken bir mesaj burada. Şöyle bir devam edelim. Ateş ışığı, ateş altılısı, adalet, ateş kraliçesi, su dörtlüsü. Şöyle bir şey, kariyer anlamında heyecanlı yeni girişim haberleri, yani yeni bir işe başlama ya da iş yeri değiştirme ya da pozisyon değiştirme gündeminizde olacak. Burada kendi yaratıcılığınızı kullanmanız çok önemli. Gerçekten kariyer anlamında bir zafer elde ediyor olabilirsiniz. Bu eğitim de olabilir artık ya da para konuları. Bir zafer size doğru geliyor. İyi haberler yolda diyebilirim. Toplum tarafından tanınabilirsiniz ya da toplum içinde olabilirsiniz.
Birilerinden ödül de alabilirsiniz ya da paranız, aldığınız maaş artabilir. Böyle bu konular söz konusu. Ve şöyle bir şey, geçmişi geçmişte bırakarak aslında adil ve uygun bir karar almış olacaksınız. Yani sizin belli kurallarınız, belli inançlarınız var ve bu kurallarınızı savunmanız, arkanızda durmanız, inançlarınızı savunmanız önemli. Çok geçmişte bakın 1-9 hafta arasında sizin için çok yeni bir hayat başlıyor. Yani burada orijinalliğinizi kullanmanız, çok kabiliyetli bir insansınız, yetenekli bir insansınız. Bir kere kendinden eminsiniz, sıcaksınız, sıcakkanlısınız, akıllısınız. Yani dışa da dönüksünüz. Öyle söylemek istiyorum. Ya burada bağımsızlığınızı ve yaratıcılığınızı kullanmanız lazım. Bir fırsatı kaçırmış gibi hissedebilirsiniz. Şu an hoşnutsuzluk ve sıkıntı içinde olduğunuz durumlar var. Ama gözlerinizi fırsatlara açın. Sizin için gelecek çok büyük fırsatlar vaat ediyor. Geçmişte ben kafa karışıklığı ve çok fazla sorun yaşadığınızı özellikle aşk anlamında, para anlamında da görüyorum. Ama şu an özellikle kariyer anlamında bir iyileşme söz konusu ve bu iyileşmenizi, enerjinizi buraya harcadığınız takdirde çok güzel fırsatların size doğru geldiğini söylemek mümkün. Yuva, arınma, geçmiş yaşam. Bakın yine bir geçmiş yaşam. Bu geçmişi artık, yani geçmişi kesinlikle bir bırakmanız gerekiyor. Ev durumunuz ya da taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim olabilir. Bu durum iyileşecek. Özellikle ev içinde sıkıntı yaşayanlar varsa ya da işte ev konularıyla ilgili sıkıntılarınız varsa bu durumlar iyileşiyor. Ve artık sizin geçmişten bazı kötü enerjilerden arınma zamanınız. Vücudunuzu temizleyebilirsiniz. Bedeninizi temizleyebilirsiniz. Meditasyon, dua, yani sizi arındıracak bir şeyler yapma zamanınız şu an. Yani bu şu an yaşadığınız sıkıntılar ve kendinize o hoşnutsuzluk yaşattığınız durumlar, fırsatları kaçırmanız sizin geçmişte yaşadığınız konularla ilgili, geçmiş yaşamınızla ilgili. Bunları artık bırakmanız gerekiyor. Yani birinci deste için genel olarak gördüğüm yapmanız gereken, üstünüze düşen çok fazla şey var. Fırsatlarınız var, yıldızınız yüksek. Ruhani bir insansınız. Ruhunuzu da dinliyorsunuz ama geçmişte çok fazla, geçmişteki sıkıntılarda çok fazla takılı kalmaktan oluşan bir hoşnutsuzluğunuz var. Bakın burada ilerleyen zamanlarda güzel dönemlere giriş yapacağınızı görüyorum. Ama bunun için biraz çaba da sarf etmeniz, kendinizi yenilenmeniz, artık ana akışa ayak uydurmanız gerekiyor diyebilirim birinci deste. Kariyer anlamını ya da para anlamında ya da belki de eğitim anlamında artık her neyse sizin için bu şey, somut olan konu. Bu anlamda çok güzel gelişmeler mevcut diyebilirim.
Umarım böyle olur. Rezone olduysak eğer bana abone olabilirsiniz ve açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey hayrınıza olsun. Ben ikinci desteğe geçeyim. Kendinize çok iyi bakın. Şurayı kaldıralım. Şöyle bir. Evet, ikinci desteği seçenler, yani kaplan gözü sarkacı da seçenler. Sarkacımızı şuraya koyalım ve destelerimizi açıp başlayalım. Bir kart kendini yere attı. Yere atan kart Kupa Prensi. Kupa Prensi'ni şöyle bir koyalım. Kupa Prensi, Kupa İkilisi, Para Üçlüsü, Kılıç Kralı, Değnek Beşlisi. Aa, güzel başlayıp neyse. Karmaşadan çıkış, kale, labirent, ejderha, güne bakan. Yani ikinci deste için tamamen aşk odaklı bir açılım diyebiliriz bu kartlara. Şöyle geçmişten bir kere beklediğiniz bir teklif ya da sunduğunuz bir teklif ya da size gelen bir teklif, biriyle bir birlik olma temanız varmış kesinlikle. Yani sizi karmaşadan çıkaran bir insan, güvende ve rahatta hissettiğiniz bir insan. Bu bir ortaklık da olabilir mesela iş konusuysa eğer bu, ama kupalar bize duyguları anlatır. Duygularınızın yoğun olduğu bir insanla birbirinizi rahatlattığınız, güven duyduğunuz bir birliktelik yaşanmış geçmişte. Ama şu an bu ilişki ya da bu ortaklık, bu neyse sizin için, bu konu her neyse, şu an bu konuda kendinizi bir çıkmazda hissediyorsunuz. Bazı sorunlar gündeme gelmiş. Özellikle maddi anlamda olabilir. Bakın burada maddi konulardan dolayı belki de kendinizi bir çıkmazda hissediyorsunuz. Bu insanla, bu kişiyle birlikte olduğunuz ya da teklif beklediğiniz bu kişiyle ilgili istediğiniz teklifleri alamıyor olabilirsiniz. Şu an kendinizi kapana kısılmış gibi hissettiğinizi söyleyebilirim. Halbuki gelecekte güzel bir birliktelik varmış. Gerçekten rahatmışsınız. Çok büyük sorunlar getirmiyormuşsunuz. Ama sanki şu an durup dururken bir sorunun içine girmiş gibi hissediyorsunuz. Ve şöyle bir geleceğe baktığımda yine bu konuyla ilgili bir kere bir erkek görüyorum. Yani bu kesinlikle bir erkek olduğunu düşünüyorum. Siz erkek olsanız bile burada sizin bu belki babanız, belki abiniz, belki ortağınız, belki iş yaptığınız birisi olabilir. Bu insanla ilgili bu gerçekten güçlü bir insan.
Kendi başına yetebilen bir insan, özgürlüğüne düşkün bir insan. Bu insanla bir konuşmanız ve geçmişle bir yüzleşmeniz var. Bu da bu konuyla ilgili. Ya işte dediğim gibi bu duygusal bir şeyler yaşadığınız birisi olabilir ya da iş ortağı olabilir. Ya da beraber bir iş yaptığınız birisi. Sizi zamandan, karmaşadan çıkaran ve kendinizi güvende hissettiğiniz kişi. Onunla bir yüzleşme gerçekleşecek. Beşli zamanlara dikkat etmenizi öneriyorum. 5-6'lı zamanlara dikkat. Bu insanla bir görüşme ve bir çatışma ortamı ama tatlı bir çatışma ortamı, tatlı bir rekabet. Çünkü sizin bu insana beslediğiniz bir hayranlık var. Ve eğer bu insan sizin ortağınız, abiniz işte değilse, atıyorum, aranızda tutkulu bir aşk var. Ve bu tutkulu aşktan, bu birbirinize olan hayranlıktan dolayı tatlı bir rekabet ortamına girilecek bu kişiyle ve geçmişteki konular geleceğe taşınacak diyebilirim. Burada bir geçmişte, bakın ilk destede mesela geçmişi geçmişte bırak demiştik ama burada geleceğinizde de sizin geçmişle ilgili bir yüzleşmeniz var. Çünkü aranızdaki bir şeyler hala bitmemiş. Aşksa aşk bitmemiş, işse iş bitmemiş. Hala tutkulu ve yoğun ve hayranlıklı durumlar kalmış. Şu an her ne kadar kendinizi çıkmazda hissetseniz de gelecekte tekrar bir görüşme var. Şeyi anlamaya çalışıyorum. Bunlar hangi burçtu? Sürekli bu burçları söylemeye çok önem vermiyorum ama ne burcu olduğunu unuttum. Toprak değil, ateş değil. Ya hava ve su burç grupları burada, evet, ama yoğunlukta olan sanırım su grubu. Öyle olması lazım. Yani çok da önemli değil ama söylemek istedim. Bu insanla dediğim gibi bir rekabet ortamı söz konusu olacak. Şu an kendinizi bu kadar çıkmazda ve kapana kısılmış hissetmenize gerek yok. Aşk kartlarına bakalım. Eski sevgilini arayabilir. Cazibeni kullan. Onunla romantik bir yolculuk. Bakın özellikle bu kişi aşksa, bir sevgiliyse, <laughs> özellikle eskiden geçmişten getirdiğiniz biriyse tekrar bir konuşma var burada. Geçmişiniz kapınızı çalmaya hazırlanıyor. Ne kadar çok ex partnerler mi var acaba benim? Çünkü ilk destede de ametist destede de geçmişle ilgili konular var. Tabii oranın bırakılması gerekiyordu ama sizde bir şeyler hala bitmemiş. Eskiyle bağınız henüz kopmamış diyebiliriz. Karşı taraf sizi düşünüyor ve aramak istiyor. Ya da işte dediğim gibi bu sevgili de değilse eskiden getirilen biriyle sizin tekrar bir rekabet ortamınız ve geçmişle yüzleşmeniz var. Ve tekrar sanki romantik şeyler, bir tutkulu aşk canlanacakmış gibi. Devam edelim şöyle bir. Kariyerle ilgili pek bir şey göremedim. Hava dokuzlusu, toprak dörtlüsü, toprak ışığı, su altılısı, Toprak ikilisi. Şu an gerçekten en kötüsünü bekliyorsunuz. Kendi kendinizi dolduruşa getirdiğiniz bir dönemdesiniz. Hatta uykusuz geceler geçirdiğinizi söyleyebilirim. Para konusunda da çok sorumsuz ya da çok dikkatlisiniz. Ama iyi iş kararları alacağınızı söyleyebilirim. Belki bir işe başladınız ya da yeni bir iş yapacaksınız. İyi iş kararları burada sizi bekliyor ama daha az şanslı olana karar vermeniz mümkün. Şöyle bir kişiliğinize baktığımda bilgili, güvenilir, sabırlı ve başarılı bir insan olduğunuz gözüküyor. Finansal konularda ve kariyer konularda iyi haberler alacaksınız. Biraz daha zorlu bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yeni bir çalışma alanı gelebilir sizin için. Geçmişi ya da çocukluk anılarını, çocuklukla ilgili konuları biraz düşünüp hayaller kurduğunuz bir dönem içindesiniz. Bu da sizin duygusal tarafınız. Şu an ya da çok yakında, 2 ay içinde çok fazla şey olabilir hayatınızda. Özellikle bakın hem eski sevgili geri dönüyor hem de işle ilgili konular gündeme geliyor. Yeni bir çalışma alanı ya da yeni bir okul olabilir, kariyer alanı. Bir karar verme ihtiyacı duyacaksınız. Bu yüzden stresten kaçınıp daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi denemeniz gerek diyebilirim. Ve şöyle döngüler ve ritimler, su cisimleri, vazgeçme. Yani kendi enerjinizi yükseltmenizi gerektiğini söyleyen bir mesaj aldık. Ve gücünüzü toplamak için suyla oynayabilirsiniz. Mesela çok su içmiyorsunuzdur, çok su içebilirsiniz. Atıyorum kendinizi rahatlamak için bir denize, havuza girebilirsiniz. Biraz su kenarında ya da suda zaman geçirmeniz önemli. Ve doğru bildiğiniz şeylerden, inandığınız şeylerden vazgeçmemenizi söyleyen bir kart. Artık konunuz her neyse, bu bir eski sevgilisi ya da bir ortaksa ya da bir işse, neyse bunu siz biliyorsunuz. Bu konuda bir şeylerden vazgeçmemeniz gerektiği söylendi diyebilirim ikinci deste içinde. Bu ikinci destemiz de böyleydi. Eğer rezone olduysak bana abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Özel açılımlar için aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve Gmail adresim olacak. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.